Merhaba sevgili Restoran TV izleyicileri. Bir zirvedeki restoranlar programından daha alıştığınız üzere sizler her neredeyseniz işte bizler de tam da oraya konuk oluyoruz. Bu defa neyle konuk oluyoruz? Kimlerle konuk oluyoruz? Çok keyif alacaksınız. Lezzeti bambaşka bir ürünle konuk oluyoruz. Bubble Mix'ten firma sahibimiz Sayın Kenan İli, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ve yine Bubble Mix'ten marka ürün yöneticisi Sayın Emrah Kaya bizlerle olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Kenan İli, firmanın şu anki kurucusuyum. Bu ürünleri Türkiye'de ilk defa pazara sokma hedefimiz var. İnşallah pazar için hayırlı olur. Türkiye için hayırlı olur.
İnşallah diyoruz. Çok keyifli ürünler. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben de Emrah, Beyoğlu'nda yaşıyorum, İstanbul'da. Bubble Mix Türkiye'ye çok yeni bir lezzet. Aslında kökeni Tayvan oluyor. Bubble Tea diye geçiyor ülke çapında. Hani uluslararası. Bunların Amerika'da, Avrupa'da festivalleri oluyor. Çaylarla bubble'ların, bubble'lar dediğimiz topların birleşimi, karışımı, festivalleri, lezzetleri oluyor. Eşim de yurt dışında benim yaşıyordu. Bir gün hani Türkiye'de yok bu dedi. Yani farkında mısın dedi. İşte anlattım nasıl bir şey falan. Ben de sizin gibi merak ettim. Allah Allah, top ağızda patlıyor, çayla karışıyor. Hani kafamda bir oluşturmaya çalıştım. Ondan sonra aramaya başladım. Türkiye'de gerçekten böyle bir açık var. Nasıl yapabiliriz diye uğraştım. Daha sonra araştırmasını yaptığımda Kenan Bey'le tekrardan karşılaştık ve konuştuk, kafa kafaya verdik ne yapabiliriz diye. O da üretimi yerli olarak yapabileceğimizi söyledi. Bu alanda kendisi uzman olduğu için gıda üzerinde. Bir Ar-Ge çalışmaları yaptık ve üretimi başladık üretmeye. Hani pazara şu anda e-ticaret siteleriyle şu anda satışlarımız Bubble Mix olarak, Bubble Tea olarak yazdığınızda sayfamızdan ulaşıp insanlar zaten alışverişini yapabiliyor. Dediğim gibi otellere, restoranlara, kafelere şu anda hizmet vermekteyiz.
Harika. Evet, biraz da lezzetten bahsedelim şimdi. Kurumsal olarak sizi tanıdık, yapmış olduğunuz Ar-Ge çalışmalarını öğrendik, üretiminizin devam ettiğini öğrendik. Şimdi artık ürünü tanımak istiyoruz, bu keyifli içeceği tanımak istiyoruz. Bunlar nasıl çatlıyor, nasıl patlıyor, neler oluyor, neler var içinde?
Şöyle diyeyim, dışı tamamen jel, içi meyve suyu. Görebiliyor muyuz? Şöyle göstereyim.
Evet.
Topçuklar halindedir. Dışı jel, içi meyve suyu. Herhangi bir hayvansal katkı, bir gıda maddesi yok.
Hı hı.
Tamamen Deniz ürünlerinden ve şuruplardan elde edilen bir lezzettir.
Hı hı.
Dışı jel, içinde de dediğim gibi meyve şurubu özü. O patladığında ağza meyve suyu tadı geliyor. Öyle diyebilirim. Ve bunu çaylarla dediğimiz gibi kombin yapabiliyoruz.
Hı hı.
Çaylar şekersiz çaylar, isterseniz meyve sularıyla kombin yapabiliriz.
Hı hı.
Mavi kelebek çayı dediğimiz çok özel bir çay. Yine Tayvan'dan özel bir çaydır. Cildi yenileyen, saçı dökülmesini durduran, şu anda yani bayağı fenomenlerin de içtiği bir çaydır.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili de bir gösterimi yapacağız zaten. Onunla da bir kombinleyeceğiz. Ürün böyle bir ürün.
Organik, doğal meyve sularıyla üretiliyor.
Evet. Tamamen.
Bunların nasıl bu hale geldi derseniz eğer, bu topçukların enteresandır.
Evet, nasıl bu hale geldi?
Şöyle bakarsanız eğer çok şirin görünüyor.
Çok.
Ve bunların tamamıyla organik deniz yosunlarından dış zarı kapsülleniyor.
Hmm.
Ağızda patlıyor. İçerisi meyve suyu, dışı meyve suyu kabuğu, yani tamamıyla organiktir ürünler. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın onayları var. Tamamen üretimi Sağlık Bakanlığı'nın, Tarım Bakanlığı'nın onaylarıyla üretiliyor.
Bu da çok önemli.
Evet.
Hem Tarım Bakanlığı hem de Sağlık Bakanlığı'nın onayının olması da son derece önemli.
Evet. Ürünün
Sağlığa faydalı.
sunum şekli ürünümüzün bu şekilde bir kapağımız var.
Evet.
Kapak kapatıldıktan sonra özel pipetleri var gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu pipetlerle bu şekilde
O baloncukları rahat rahat alabiliriz, değil mi?
Evet. Bu pipetler o balonlar için, baloncuklar için üretilmiştir.
Ay çok keyifli.
denemek ister misiniz Sema Hanım?
<laughs> Evet, deneyeceğim.
Pipet var orada.
Mutlaka deneyeceğim. Evet. Evet.
Bütün esprisi meyve içerisindeki meyve toplarıyla <clears throat> dışındaki meyve suyunun birbirine olan uyumu ve ağızda patladığı zamanki o lezzet patlaması. Bütün esprisi bu.
Evet, gerçekten de öyle.
Evet.
O pipetin içinden yuvarlanması, ağza gelmesi orada bir keyif ve neşe veriyor zaten.
Evet.
Şimdi müsaade ederseniz hemen bir mavi kelebek çayı dediğimiz bu çayla bir kombinlemek istiyorum.
Yapalım. Hemen yapalım.
Kimileri soğuk olarak da bu çayı tüketebiliyor. Kimi isterseniz sıcak olarak da tüketebiliyorsunuz. Çayın herhangi bir zaten bir lezzeti yok. Siz kendiniz lezzetlendiriyorsunuz. Tarçın, işte limon suyu, bal gibi yararlı bir çayımız. Şöyle suyumuzu koyduktan sonra yapraklarımızdan atıyoruz. Bu şekilde demleniyor bu çay. Şöyle hemen bir karıştırıcıyla gösteriyorum. Şimdi suyun mavileştiğini göreceksiniz. Biraz böyle demlemeye alıyorsunuz. Görüyorsunuz su mavileşiyor. Biraz daha atalım. Daha çok mavilik alalım.
Çok güzel.
Bu da tamamen organik, doğadan çıkan bir ürün.
Tamamen evet doğal.
En ufak bir kimyasal falan yok yani. Boya asla yok içerisinde.
Evet, boya falan değildir bu mavilik. Nasıl bizim çay kahverengi oluyorsa bu çay da mavi rengi alıyor.
Evet.
Evet, mavileşti gördüğünüz gibi.
Evet.
Şimdi yapraklarını alabiliriz içinden. Demlendi. Dediğim gibi çayı ister soğuk ister sıcak içebiliyorsunuz bu çayı. Hatta bu çaydan ekmek yapıyorlar. Mavi ekmek. Tabii.
Aa, çok güzel. Evet, evet.
Evet. Mavi ekmek falan yapıyorlar.
Evet.
Bayağı yerlerde kullanıyorlar çayı. Mesela kafeler için hani şimdi biliyorsunuz Instagram'da olsun hani bir gösteriş arıyor insanlar. Hani insanlar gelip işte içeceğinin resmini çekiyor, kafeyi etiketliyor. Hani değişik bir şeyler arıyor artık insanlarımız tüketim şeyinde.
Evet, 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 evet.
Ve bu da değişik bir çay. Hani gözlerinin önünde eğer böyle demlerseniz boya olmadığını göreceklerdir.
Hı hı.
Restoranlar için de aynı zamanda söylüyorum. Daha sonra bu çaya şöyle bir sihir de aynı zamanda siz ben şu anda limon suyu elimde olduğu için limon suyu limon damlatarak şimdi şöyle göstermek istiyorum. Kamerada yakınlaşırsa. Şimdi çayın renginin değiştiğini, pH'ı artıyor çayımızın ve çay morarmaya başlayacak.
Ah, çok ilginç ve çok güzel.
Evet, gördüğünüz gibi çayımız morardı.
Artık mor bir çay elde ettik.
Evet. Daha bitmedi, daha bitmedi. Gıda simimiz var. Gıda simiyle biraz daha sihirbazlık yapabiliriz. Şöyle içine atıyorum. Ellerim de bu arada simlendi. Düğüne gidebiliriz buradan. <laughs> Sema Hanım. Evet, şöyle gıda simimizi bir karıştırıyoruz. Şöyle özel bir görüntü daha veriyor yine kafelerimiz için. Böyle Galaxy Tea diyoruz biz buna.
Galaxy Tea.
Evet, Galaxy olacak şimdi. Gördüğünüz gibi böyle değişik bir, bakın dalgalanma almaya başladı.
Ay, çok hoş.
Evet. Ve yine içine daha sonra toplarımızdan atabiliyoruz.
Çok hoş.
Yani bunu kombinlemiş oluyoruz. Bubble mixleri dediğim gibi çaylarla daha çok kombinliyorsunuz. Bu da böyle bir kombin oldu.
Evet.
Pipetimizi daha sonra içine koyabiliriz. Ağzını kapatabiliriz. Hani müşteriye bu şekilde sunduğumuz zaman Gerçekten değişik bir içecek olarak.
Çok çok keyifli, çok güzel bir içecek. Gönül rahatlığıyla çocuklarımıza da içirebiliriz,
Tabii.
Evet, tabii.
değil mi?
Dediğim gibi gıda simi, limon suyu, isterseniz tarçın, daha şeyler de ekleyebilirsiniz bu çaya.
Yani katkılı meyve sularını çocuklarımıza içireceğimize hiçbir katkı maddesi olmayan Bubble Mix'lerimizi gönül rahatlığıyla içirebiliriz, değil mi?
Evet. Evet.
Evet Sema Hanım, şu an kullandığımız bizim yaban mersini.
Evet, yaban mersini toplarımız,
Yaban
Hı
bubble'larımız.
mersini, bubble mixler.
hı.
Burada limon tanecikleri var. Bu da gördüğünüz gibi
Evet, limon taneleri.
Evet.
limon taneleri. Bu da limonata tadında. Çok güzel. Ayrıca mango,
Ah, mango.
evet, mango topları var.
Evet.
Tanecikleri. Ve liçi dediğimiz bir meyve var. Bu da tropikal bir meyve.
Hı hı.
Ayrıca çarkıfeleği herkes biliyor zaten.
Evet.
Bu da tropikal meyve karışımlarından oluşuyor. Bunların hepsi tamamen doğal meyve sularından oluşuyor. Bunlar şu anda Türkiye'de başka hiçbir yerde yok. Bizim ithalatımız, yurt dışından getirdik. Denemeler yapıldı.
Üretime geçildi.
Ürünleri üretime geçtik. Şu an yurt dışında kestik. Kendi üretimimizi devam ettiriyoruz.
Harika.
Ve daha başarılı sonuçlar aldık. Daha da çeşitlere, çikolata, kahve taneleri gibi, yani sonsuz.
Evet.
Fikirler sonsuz.
Sonsuz ve böyle de devam edecek diyorsunuz,
Evet.
Evet.
doğru mu?
Evet Sema Hanım.
Pazarda hak ettiği yeri getirmeye çalışmak için elimizden geleni yapacağız.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Bu kadar keyifli ve güzel içecekleri bizlerle birleştirdiğiniz için ve şu an itibariyle gönül rahatlığıyla çocuklarımıza da katkısız meyve suyu, meyve tatlarını verebilmenin keyfini yaşatacağınız için.
Biz teşekkür ederiz. Evet. Biz teşekkür ederiz Sema Hanım.
Teşekkür ederiz.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Evet sevgili Restoran TV izleyicileri, Bubble Mix'ten Sayın Kenan İli ve Sayın Emrah Kaya konuğumuz oldu, konuğunuz oldu. Hoşçakalın.